Vosa.
Volta geçer sabahlar her gün 14'lük belimde. Düşünmem senin gibi gökleri tokatlarım, rahat ol işletik düş. Korkak seni ipne çıkamıyorsun şimdi işin içinden. Konum atmama gerek yok sarı gazi, her gün geçeriz içinden. İşim yok Glock'la yapma blowlar, çeker patlatır 34 kardeşler üstlenir gazdan cinayet dosya patladı 8. Doldur şarjörü boşalttım en kralına, fark etmiyor inan ki birden. 3 senedir koşturuyorum kaldırmadım hiç boş kafayı taraftan. Ters kelepçe asayiş dayaktan ölsem de iş vermem patlar. Baldırında iki mermi adım geçer bilen bilir dostumu satmam. WhatsApp business cano tek mi geldin haram para kovaladım kendim. Modi baba hasımların derdi rüzgar yapan götten yer bir mermi. Samsun, Bafra, mertlik damarlarımda. Şahin durmaz her gün kanatlanır bak. Keskinleyim şimdi farklı işler, sahnedeyiz gözü kesen piçler. Kısa keleş ya da MP5'ten bir gece yar mermi mix 5'ten.
Düşmez emmiler dilimden, kaltaklar konuşur durur car car. Dosyam düşmez hiç yerinden, emanet şahlanır belimden. Yaşanmışlıksa eğer konu kardeş o da bellidir yüzümden. Korkmaz ki keskinler önümden, konuş arkadan alırsın önümden. Piyasan hep kaşar işini çözdürebilenler çözdürsün. Laf yapmadan suikast yapından öldürebilenler öldürsün. Kez odayı yine para katlar, trafik döner dururken attan. Mahallede gezer hala sattan matanla taratan. Johnny'ler paketler ve sattar, abim firar kardeşleri yattar. Mermiyi alırsın lan ayaktan, elimle aldım canı şakaktan.
いただきます。